Bazı rüyaların neden yıllarca peşimizi bırakmadığını hiç merak ettiniz mi? Bir dakikada başlıyor. Rüyaların çoğu gelip geçicidir ama bazıları vardır ki aynı sahne, aynı his ve aynı soru ile tekrar tekrar karşımıza çıkar. Peki beynimiz neden aynı rüyayı defalarca üretir? Aslında bunun arkasında düşündüğümüzden çok daha mantıklı bir neden var. Bilim insanlarına göre tekrarlayan rüyalar zihnin hala çözülmemiş bir duyguya, tamamlanmamış bir düşünceye ya da görmezden geldiğimiz bir iç çatışmaya işaret ediyor. Yani beynimiz uyanıkken kaçtığımız şeyleri uyku sırasında masanın üstüne koyuyor. En yaygın tekrarlayan rüyalar ise genellikle sınava geç kalmak, bir şeyi unuttuğunu fark etmek, koşmaya çalışıp hareket edememek ya da düşüyormuş gibi hissetmek. Bunların hiçbirinin gerçek anlamı rüyadaki olaylarla birebir ilgili değil. Örneğin sınav rüyası aslında sınav korkusunu değil, hazırlıksız yakalanma endişesini temsil ediyor. Beyin bu duyguyu çözene kadar o sahneyi tekrar tekrar gösteriyor. Dikkat ederseniz tekrarlayan rüyalar her seferinde küçük farklılıklarla gelir. Bu beynin aynı konuyu farklı açılardan işlemeye çalıştığına bir işarettir. Yani aslında bir tür içsel problemi çözme mekanizmasıdır. Peki siz hangi rüyayı tekrar tekrar görüyorsunuz?
Daha fazlası için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dakikada.